Evet değerli arkadaşlar, hayırlı günler dilerim. Bildiğiniz gibi geçmiş zaman fiilini olumsuz hale getirmek istiyorsak ma harfini kullanıyoruz. Ma zehebe, ma kara'a, ma ekele. Şimdiki zaman fiilini olumsuz hale getirmek istediğimiz zaman ise la kullanıyoruz. La yakra'u, la yektubu, la yel'abu. Gelecek zamanı ifade eden fiili olumsuz hale getirmek istediğimiz zaman o zaman hangi harfi kullanıyoruz? Len. Len yakra'a, len yezhebe, len yef'ale, değil mi? Peki masdarı olumsuz hale getirmek istediğimiz zaman, yani gitmek masdarını gitmemek haline nasıl getirebiliriz? Uyumak masdarını uyumamak haline nasıl getiriyoruz Arapça olarak? Masdarın başına ademu kelimesini ekleriz. Yani ez-zehabu gitmek, el-la'ibu oynamak, en-nevmu uyumak. Peki gitmemek ademu zehabi, oynamamak ademul la'ibi, uyumamak ademun nevmi. Bir cümle kuralım isterseniz. Ademu el-müşareketi fi'd-durus yusebbibu er-rusube. Yani derslere katılmamak başarısızlığa sebep oluyor mesela. Dolayısıyla değerli arkadaşlar, konuşurken bu kalıp çok önemli. Öğrenmiş olalım ve YouTube kanalını takip etmeye devam edelim. Hoşça kalın.